Bahçemizde semaverimiz yanıyor. Burası Meryem'in kum havuzu. Kirazlarımız oluyor. Haziran'da kiraz yemeye bekleriz. Evet. Burası maydanozluk bölümü. Vişnemiz. Çocukların salıncağı. Bahçeli Müstakil Hayat. Tabiat okulu. Şurada nanelerimiz var. Ve burasını set yaptık. Domatesler, salatalıklar burada yetişecek. Artı buraya organik malzeme koymuştuk. Oradan patatesler çıkmış alttan. Patatesin kabuğundan bile çıkıyor. Şurada güllerimiz ve hanım elimiz var. Evet. Oturma köşemiz. Havuzumuz. Burası çiçekliğimiz. Zambağımız açacak. Menekşeler zaten canlı. Sebelimiz de ahşap. Bu şekilde su sesi dinleyerek huzur buluyoruz. Evet, bunlar kendi yaptığım saksılar. Burada da bakın güller de geliyor, az kaldı. Şurada da halfeti gülümüz var. Bakalım siyah açacak mı? Şimdi arka bahçeye geçeceğiz. Evet, geçen sene diktiğim ayva ağacımız tek çiçek açtı. Bakalım ayvasını tatmak nasip olacak. Burası patatesler. Eriğimiz. Evet, bunlar kökleştirmeye bıraktığımız çeliklerimiz, fidanlarımız.
Mesela şunlar fındık tuttu gibi güller var. Farklı ağaçlardan fidan yetiştiriyoruz. Baklalar çıktı. Evet, bu da bademimiz. Bademde de biraz badem var bakalım inşallah. Kabaklar. Burada da fasulye, ayçiçeği, mısır hepsi sıralı. Tabi ayçiçeklerini seyrekleştireceğiz. Bu şekilde fasulyeyi, ayçiçeğini ve mısırı beraber ektik. Bu da asmamız. Yine arka bahçede de çiçekliğimiz var. Burada menekşelerimiz, zambaklar. Evet, burada ıspanak var. Havuçlar var. Marullar var. Yine ıspanak var. Burada tabi yeniden ekeceğiz. Burada da tere, <clears throat> turp. Şurası soğanlar. Orada kara dudumuz var. Şurada da elmamız. Evet, burası da kümesimiz. İçeride armut ağaçları var. Horoz geliyor bakalım. Horoz gel. Evet, bu kerpiçten yaptığımız kümesimiz. Bak hepsi geliyor tek tek. Beni görünce bunlar gelir. Acaba bir şey verecek mi? Evet. Bahçemiz böyle. İyi bayramlar.